Talihsiz bir trafik kazasında kaybettiğimiz sevgili Mustafa Özkahraman'ı bugün mezarı başında ailesiyle birlikte, cezaevi arkadaşlarıyla birlikte gerek SHP'de gerek CHP'de mücadele etmiş siyasi arkadaşlarıyla birlikte anıyoruz. Onu gerçekten çok seviyorduk. Onu gerçekten çok özlüyoruz. Şimdi anma programı dahilinde buradaki dostlarımız Mustafa ile ilgili konuşacaklar. Ailesinden sevgili eşi konuşacak, prenses kızı konuşacak, ailemiz adına aile büyüğümüz konuşacak ve cezaevinden arkadaşları ve gençler mücadele etmiş arkadaşları konuşacak. Öncelikle sizleri buraya geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Türkiye'de ve bütün dünyada demokrasi ve insan hakları mücadelesinde kaybettiklerimiz için sizlere bir dakikalık saygı duruşuna davet ediyorum. Teşekkür ederim. Anılarının önünde, mücadelelerinin önünde saygıyla eğiliyoruz. Dostlarım, Mustafa Özkahraman'ı çok yakından tanıyoruz. Gerçekten o direnişin ve devrimin afacan çocuğuydu. Herkes onu öyle biliyordu. Bu anlamıyla Mustafa ile olan o güzel günlerini anlatacak dostlarımız, arkadaşlarımız şüphesiz olacak. Ben ailesi adına eşi, sevgili eşi konuşacak. Akkız eşi burada. Tekrar başsağlığı diliyorum sevgili Akkız'ım. Buyur kardeşim.
Çok fazla konuşmak.